Temel İslam ilimlerle ilgili eğitim almış olmama rağmen kendimi geliştirmek maksadıyla Ezher Üniversitesi'ne gitmeyi düşünüyorum. Bu konuyla alakalı bana ne tavsiye edersiniz? El Ezher'e gitmem halinde sizce hangi bölümü tercih etmeliyim? Yani ben tabii soruyu soranı bilmiyorum. Hastayı görmeden doktor ilaç yazamaz. Ona benzer bu durum. Benim gördüğüm Ezher'de okuyan kimselerin eğer altyapısı yoksa gerek Arapça gerek İslami bilinç, kültür seviyesi konusunda eğer altyapısı, ciddi bir altyapısı yoksa Ezher'den istifade edemez. Boşuna gider yani. Böyle gidenler orada bol bol para harcıyor. Millet de onları Ezher'de okuyor zannedip Allah için para veriyor, yardım ediyorlar. Onun bunun parasıyla okuyorlar ve o paranın hakkını vermiyorlar. İki sayfa Kur'an bile ezberlemeyen bir sürü Ezher talebesi var. Namaz bile kılmayan bir sürü Ezher talebesi var. Hadi bunlar tamam olsa bile ilim merakı yok. Bu adam kalkıp Ezher'e gidiyor. Sanıyor ki Ezher'de bir şey olacak. Yani sen burada ne oldun da orada ne olacaksın yani. Burada bir şey olmayan orada bir şey olamaz. Yani her Ezher mezununu hoca filan sanıyorlar. Öyle bir şey yok. Yani. Namaz bile kılmaz birçoğu. Oraya gitmeleri ilim merakından da değil. İmtihansız gidilebildiği için. Üniversite imtihanı yok yani. İmam Hatip mezunu olmanız yeterli. Onun için eğer burada iyi bir altyapısı yoksa ben gitmesini tavsiye etmem. Ama iyi bir altyapısı varsa gerek Arapça gerekse İslami bilinç, davayı anlamış ise giderse bir ülke görmüş olur. Biraz da pratik Arapçası gelişirse gelişir. O da tabii Fusha konuşan bir Arap talebe ile kalırsa, aynı evde kalırlarsa, yoksa öyle yolda falan Arapça Marapça öğreneceğiniz yok yani. Yani yolda, kahvede, bilmem nerede Arapça öğrenilmez. Onların konuştuğu ammice denilen uydurukça Arapça yani. Halkın konuştuğu Arapça, Kur'an Arapçası değil. Hiçbir şey anlamazsınız yani. Yani İmam-ı Azam'ı getirsen Mısırlı'nın konuşmasından bir şey anlamaz yani.
Eğer yani böyle boş boş gideceksen oraya, hiç boşuna gitmene gerek yok. Oraya altyapı olacak ve orada da bir Fusha konuşmayı bilen bir Arap talebeyle beraber kalırsanız pratik yapma imkanınız olur. Bu imkan da her talebeye nasip olmuyor. Öyle bir şeyin gerekliliğini de bilmiyor. Türkler Türklerle kalıyor mesela. Akşama kadar Türkçe konuşuyor. Sen buraya niye geldin? Yani çünkü Arap'la konuşmak zor, sıkıntılı iş yani. Sürekli düşün, düşüne, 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 düşüne kolay mı yani? Zorlanıyorsun. Her kelimede, her cümlede terliyorsun yani. Kolay mı? Türk'le Türkçe konuşmak daha kolay. O yüzden de gidenlerin çoğu hiçbir şey elde edemeden geri geliyorlar. Hangi bölüm, yani bu dediğim şartlara haizse, sahipse o zaman bölüm olarak da kendi istediği bölüm olabilir. Yani usul var, usulü din. Orada önce buradaki ilahiyat gibi 2 sene birkaç her dalda ders okuyor. Ondan sonra son 2 senede de bölüm seçiyor. Tefsir gibi, hadis gibi, kelam gibi bölümler var. Onlardan birini seçiyor. Bir de şeria var, fıkıh bölümü. Bizimki oydu. İslam hukuku yani. Şeria İslamiye. Bir de şeria vel kanun var. O normal beşeri hukuk. Oradan çıkanlar avukat oluyor. Biraz İslam hukuku, biraz da beşeri hukuk görüyorlar. Bizim bölüm sadece İslam hukuku, Şeria İslamiye. Yani hangisine meraklıysa, mesela tefsir gibi bir bölüme gitmek isterse o zaman usule gidecek. Usulde 3. sınıftan itibaren mesela tefsiri tercih edecek filan. Tabi Ezher de onu kabul ederse o şekilde bir tercih yapma hakkı var.